Arkadaşlar e, hepinize e, bir kez daha iyi günler diliyorum. Şimdi e, yapmış olduğum video sunumlarım içerisinde hatırlanacağı üzere bu deprem oluş temelinde bu işte bir bir kaynak mekanizması noktasından hareket edilerek bir model noktasında bir bilgilendirmem olmuştu hatırlanacağı üzere. Yani işte bu tarz bir model çerçevesinde arkadaşlar ele alındığında yani e, tecrübelerime istinaden işte dünya ölçeğinde karşılaştığımız en e, selektif e, bir takım e, coğrafyalar var. E, bu coğrafyalar konusunda bir takım e, bilgiler aktarmaya çalışacağım. Bu mekanizma temelli e, dikkate alındığında oldukça e, selektif e, bazı bölgeler söz konusu. E, bu mekanizmayla açıklanan e, gelişimler çerçevesinde ele alındığında. E, bunlardan mesela örneğin işte e, şurada Arjantin, e, Şili sınır coğrafyası şeklinde ifade edebileceğimiz bir e, alan söz konusu. Yani e, bu alanda arkadaşlar bu tarz e, model çerçevesinde ele alındığında e, bu modelle açıklanan e, bir e, bölge söz konusu. E, benzer modelle açıklayabileceğimiz bir alanı e, şurada işte e, British Virgin Adaları bölgesi şeklinde ifade edebileceğimiz e, mouse cursor'ıyla şu şekilde ifade edebileceğim bir alan var. Burada da benzer şekilde bir mekanizmanın e, olduğunu ifade etmemiz mümkün. E, daha sonra e, şu mouse cursor'ıyla ifade etmiş olduğumuz şu bölge, işte bu Orta Amerikan plaka sınırı şeklinde ifade ettiğimiz bir bölge var. Benzer e, model doğrultusunda burada da e, aynı e, mekanizmayı ifade edebilmemiz mümkün. E, bunun dışında e, bu işte e, Güney Sandviç Adaları e, coğrafyası var arkadaşlar. Burada da benzer bir e, modelle e, gelişimi açıklayabilmemiz mümkün. E, bizim bulunduğumuz bu Akdeniz coğrafyasında ise arkadaşlar bu tarz bir e, modelle açıklayabileceğimiz bir gelişimin olmadığını ben e, rutin gözlemlerim ışığında e, ifade edebilmem mümkün. Yani bize en yakın gelişim alanı e, bu model çerçevesinin içerisinde ele alındığında bu Hindistan'ın kuzey e, coğrafyası var. Bu Jurm bölgesi olarak ifade ettiğimiz bir e, bölge söz konusu. E, bu model çerçevesinde açıklayabileceğimiz bir alan e, bu bölgede söz konusu. E, bunun dışında ben rutin gözlemlerim çerçevesinde yani selektif olarak gözlemlediğim diğer bir bölgeyi bu Yeni Zelanda'nın Kuzey Trench coğrafyası şeklinde ifade edebileceğim bir alan var. Yani bu bölgedeki E, Kuzey e, Trench coğrafyası ile ilgili bir sahada bu tarz bir gelişimin olduğunu e, değerlendirmekteyim. Genel olarak e, arkadaşlar e, bu şekilde e, konuları ifade edebilmemiz mümkün.